Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte çok merak edilen bir sorunun hep beraber cevabını arayacağız. Aklımdaki kişi geri dönecek mi? Şimdi soruya geçmeden önce bu videoyu 5 sene dahi sonra seyretseniz cevaplar sizin izlediğiniz zaman geçerli olacak ve o süre o zamandan itibaren başlayacak. Bunu bu şekilde bir defa mühürlüyorum dedikten sonra horary tekniği, tarot kartları ve astroloji tekniklerini kullanarak hepsini bir arada bu soruya cevap bulmaya çalışacağız beraber. Şimdi burada en çok sizler için dikkat çeken zaten soruları çektik. Bir sonraki videoda ele alınmasını istediğiniz konular lütfen her neyse bana Instagram adresimden, DM'den özel olarak yazın ve Instagram adresimi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca orada arada sırada natal haritası yorumlama çekilişleri de yapıyoruz. Şuralara bir yerlere Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü buraya koyuyorum Instagram adresimi de ve beni takibe alarak çekilişe katılma hakkını da kazanın. Şimdi horary astrolojisi belirli bir soru sorulduğunda aslında hazırlanan bir harita üzerinden bizlere cevaplar arar ve genelde de biz bu horary ile beraber aldığımız cevaplar net cevaplardır. Şimdi burada aklımdaki kişi bana dönecek mi sorusu için burada bu soruya bakarken sizin ve karşı tarafın özellikle enerjilerini, geçmişte yaşananları, hatta mevcut durumları böyle göz önüne alarak ilerleyeceğiz. Ama en önemlisi bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin, zaman sizin için o zaman geçerli olacak ve şimdi başlıyoruz. Evet, hayat bazen en beklenmedik anlarda en derin duygusal bağlarımızla bizi sınar ve bizi bir ayrılık gibi zorunlu deneyimlerle karşı karşıya bırakır. Şimdi haritayı açtığımda 20 derecede Yengeç Burcu'nun yükseldiğini görüyorum. Tabii ki burada ilk evvela olayın ne olduğunu ve şu anda sizin neler yaşadığınızı anlamlandırarak ilerleyeceğim. Yengeç burcu özellikle ev ve aile gibi kavramlara duyduğunuz derin bağlılığı simgeler zaten. Eğer ayrılığınız evlilik veya benzeri yakın ilişkilerle ve bunlarla ilgiliyse bu durum sizi öncelikle gerçekten çok zorlamış olabilir. Çünkü ciddi bir beraberliğin ve başlangıcın eşiğinden dönülmüş aslında. Şimdi ayrılıklar tabii ki yaşamın içinde acı bir gerçek olarak karşımıza maalesef çıkıyor ve hayatımızda da genellikle içsel bir bizim için bir muhasebeye yol açıyorlar. Şimdi yengecin bu 20 derecesi yükselende olması sorduğum soru içerisindeki sizin için Yeni başlangıçlara çok olanak tanıyan yenilikçi enerjileri temsil ediyor. Şimdi bu süreç şimdiye dek belki de göz ardı ettiğiniz veya asla farkında olmadığınız yönlerinizi bir defa keşfetmenize aslında çok olanak tanıyacak. Şimdi bizim fark etmemiz için zaman içerisinde böyle şok edici bizler böyle şeylerle tabii ki karşılaşıyoruz ki hepimiz kendimize, yeteneklerimizi şöyle bir fark edelim diye. Bu zaman içerisinde kendi iç sesinize kulak vermek tabii ki çok önemli ve kendinizi dinleyerek gerçek benliğinizi keşfetmeye ve geliştirmeye fırsatı da çok net bulabileceğinizi gösteriyor tabii ki. Şimdi bu derecedeki tarot kartı da 20 numaraya denk geliyor. Kıyamet kartına denk geliyor. Bu denk gelen kart da küllerinden yeniden doğma, arınma, sezgiler ve yükseliş ve yeni hayata aslında bir çağrı kartıdır. Şimdi burada çok büyük bir değişim, ruhsal bir uyanış yaşandığını çok net aslında gösteriyor bana. Aslında bu derece yine Sabian sembolünde 20 derecenin bir prima donna şarkı söylüyor diyor. Fakat prima donna İtalyanca bir terim, baş sanatçı anlamındadır. Yani aslında kendi hikayenizin başrolünde olduğunuzu ve dilediğiniz aslında şarkıyı söyleyebilmeniz için sahnenin sizin olduğunu anlatıyor. Yani aslında bu süreçteki yaşadığınız her şey size gerçekten çok büyük bir dönüşüm kapılarını açmış diyebilirim. Çok büyük bir ruhsal dönüşüm yaşamışsınız ve hayatınızın ilerleyen hayatınızda, özellikle içerisindeki zaman içerisinde gerçekten hayatınızı böyle tekrardan baştan yazabileceğiniz bir sahnenin sahibisiniz diyebilirim. Tabii ki bu uyanış ve bu yaşamış olduğunuz ilişkide tekrardan başrol alabileceğiniz anları da tabii ki anlatır. Daha oralara gelmedim. İlerleyen zamanda sonucun size nasıl ilerleyeceğini de elbette ki söyleyeceğim. Şimdi burada sadece şu an ne durumda olduğunuzu ve sistemin size ne gibi kapılar açtığını, bu olayı neden yaşadığınızı anlamaya çalışıyoruz. Şimdi dekan enerjisine baktığım zaman 20 derece sabit bir enerjiyi anlatır. Ama tabii ki burada biraz bazı şeylerde daha sabit kaldınız. Yine ama artık ve tam da 20 derece, çünkü değişkenliğe de adım atma derecesidir, giriş derecesi. Artık bu kapıdan girmeniz gerektiğini, değişmeniz gerektiğini, değişimlere ayak uydurmanız gerektiğini de gösterir. Tabii ki hayatınızda bu bir kırılma noktası.
Aslında yeniden başlamak için bir nevi hayata bir davet de diyebilirim. Ayrılığın getirdiği acı zamanla yerini böyle daha sağlam, daha bilinçli bir benlik anlayışına da tabii ki bırakabilir. Şimdi bu süreç zarfında kendinize lütfen çok sabırlı olmanızı ve anlayışlı olmanızı temenni edeceğim ve bunu da ihmal etmeyin diye de söylemek istiyorum zaten. Yenilenme döneminiz boyunca lütfen eski alışkanlıklarınızı böyle bir sorgulayarak, yeni tutkular keşfederek hayatınıza yeni bir yön verebilirsiniz. Bu çok net bir defa. Geçmişi geride bırakıp geleceğe umutla bakmanın tam zamanı diyebilirim. Yengeç burcunun bu koruyucu ve şefkatli özellikleri bu yeni başlangıçta size mutlaka rehberlik edecek diye de söylemek istiyorum. Tabii ki haritada şimdi yükselen yöneticisine baktığım zaman ay da güney ay düğümünde bir arada hareket ettiğini görüyorum. Şimdi bu geçmişten aslında gelen karmik nitelikte bir ilişkinin bana varlığını işaret ediyor. Yine burası çok net. Ay terazi burcunda ve 4. evinizde yer alıyor. Bu da bize ilişkinin özellikle ev ve evlilikle ilgili konular üzerinde yoğunlaştığını bir kez daha gösterip bir kez daha altını çiziyor. Şimdi 4. ev Yengeç burcu yönetiminde olduğundan böyle duygusal güvenlik ve aile değerleri bu ilişkinin tam merkezinde bulunuyor. Belki de ailevi konular yüzünden veya aile büyüklerinin onayı olmadığı için özellikle de anne ile ilgili problemlerin bu ayrılığa neden olabileceğini gösteriyor. Şimdi terazi burcu her zaman için bir defa denge ve uyum arayışını simgeler arkadaşlar. İlişkileri de tabii ki anlatan bir burçtur. İlişkilerde bu dengeyi sağlamak terazinin aslında temel özelliklerinden biridir. Ancak gözlemlediğim kadarıyla bu denge bazen kaybolmuş gibi ve bu da ilişkinin sonlanmasına neden olmuş. Bu ayrılık sizin için önemli dersler aslında barındırıyor tabii ki. Belki de önceki ilişkilerinizde gözden kaçırdığınız veya öğrenemediğiniz şeyleri bu defa daha net bir şekilde göreceksiniz ve öğreneceksiniz de diyebilirim. Yani horary haritasındaki anlatım şu ana kadar bu şekilde. Şimdi ilişkin içinde bulunduğu dengesizlikler hayatınızın diğer alanlarında bazı geri dönüşler yaşamanıza hep neden olmuş. Ayın 2 derecede ve terazi burcunda olması bu durumu daha da belirginleştiriyor. Şimdi Sabian sembolüne baktığımda 2 dereceye siyah ve beyaz çocukların birlikte mutlu oyunlar oynadığını söylüyor açıklamasında. Şimdi Sabian sembolüne göre ilişkinizin daha dengeli ve uyumlu zamanlarında her şeyin ne kadar güzel olabileceğini de aynı zamanda teyit ederek gösteriyor. Şimdi karşıt ev olan 4. evin karşıt evi olan 10. evinizde Koç burcunda büyük zorluklarla karşı karşıya kalmışsınız. Bu durum ilişkinin sadece kişisel değil, sosyal statünüz üzerinde de olumsuz etkiler yaratmış. Bu büyük zorluk çevrenizde olan ilişkileriniz böyle sizi zorlamış, bazı zor kararlar almanızı gerektirmiş. İlişkinin getirdiği bu statüko kaybı size ve yaşadığınız zorluklar sizi çok derinden gerçekten yaralanmış olmalı. Çünkü çok büyük bir stelyum var tabii ki burada. Bu tür gökyüzü etkileşimleri hayatınızda önemli değişimlere ve dönüşümlere arkadaşlar evet işaret eder. Her ne kadar bu etkileşim zorlayıcı olsa da bu dönemler bize böyle kendimizi yeniden değerlendirme ve özellikle daha bilinçli adımlar atma fırsatını da bizlere sunar arkadaşlar. Bu sizin yaşadığınız, sizin nasibinize düşen tabii ki ve bu ilişkide öğrendikleriniz, şimdi karşı tarafın enerjisine bakacağım. Burada neler oluyor? Şimdi bunun için 7. eve bakıyorum. Tabii 7. evde Oğlak Burcu kesiyor ve 20 derece Deheneb sabit yıldızıyla kavuşumda olduğunu görüyorum. Şimdi bu sabit yıldız Mars ve Jüpiter doğasında aslında genelde askeri alandaki yetenekleri gösterir. Realistik yapı, liderlik vasfı kişiye kazandırır bu yıldız. Çok özel bir yıldızdır Deheneb. Bazı dönemlerde hatta kutup yıldızı olarak kabul edilmiştir. Şimdi bu ilişkiye yansıma bakımından aile içinde geleneksel bir yapı sergilese de Mars'la olan 60'lık açısının her zorluğa rağmen hatta 4 vakte kadar, bu 4 hafta olur, 4 ay olur, mutlaka istediğini alacağını ve tekrar bir araya gelmenin zor olduğu gözükse de ne yapıp edip tekrar ilişki içinde tekrar adım atacağına ve harekete geçeceğine bana gösteriyor. Tabii Oğlak Burcu'nda olması ilişkinizin ciddiyetini bir kez daha vurgulamakta. Tabii Mars ve Satürn'ün Balık Burcu'nda olmasına rağmen Uranüs ve Jüpiter'den de desteklenerek hayatınızın içerisinde ilişkinizin mutlu bir yola evrileceğini ve bu videoyu takip eden günler içerisinde 21 güne kadar İlişkinizin tekrar bir arkadaş çevresinde ya da bir organizasyon ya da ani tesadüfi karşılaşılması sonucunda ve daha sonrasında da 4 aya kadar her şeyin daha netleşeceğini göstermekte. Tabii bunları zaten böyle yaşamanızın amacının hayatınız içerisindeki her türlü ilişkiyi böyle deneyimleyerek ve kendiniz için, özellikle ilişkiniz için Birbirinize neler yapabileceğinizi, böyle korkusuzca hayatınızda size özellikle engel olarak görülen şeylere bile nasıl baş kaldırdığınız ve nasıl adım atmanız gerektiğini anlamak için bu ilişki bu şekilde yaşanmış diyebilirim. Şimdi 5. eve baktığımda tabii ki Akrep Burcu'nun kestiğini görüyorum ve yöneticisi de Mars'la da üçgen açı yapıyor ki bu da zaten ilişkinin içerisinde gerçekten çok derin boyutta bir sevgi olduğunu çok net göstermekte. Aynı zamanda tabii akrep tutku demek, tutkunun da olduğunu çok net görüyoruz. Onun için aklımdaki kişi bana döner mi sorusunun cevabı çok net döner arkadaşlar. Ay ve Mars'ın durumlarına baktığımda tabii ki aralarında 120 derecelikte bir açı var, olumlu bir açı var. Bu açı akış sağlar. Fakat şu anda bu açılımda Mars'ın tabii ki balık burcunda olması size sanki adım atamayacakmış gibi gözüküp sizi zaman zaman böyle umutsuzluğa sevk etse de burada çok net adımların atılacağı gözükmekte arkadaşlar. Çünkü zaten burada Ay'a Plüton'un da çok dönüştürücü bir desteği var ki tekrar daha netleştirmek için buraya şimdi bir tarot kartı çekmek istiyorum. Ve evet, 7 numaralı kart çıktı. Araba kartı çıktı. Bu da haftaya belki bu durumun bir haftaya kadar bir haberini alacaksınız demek. Ve araba kartı anlamı zaferle sonuçlanan zaten gelişmelerdir arkadaşlar. Zorlukları yenmedir. Ertelenen tüm şeylerin tekrardan gündeme geleceğini çok net bir şekilde anlatan bir karttır. Şimdi hem Sabian'da hem tarot kartında hem tabii ki sabit yıldızlarla burayı inceledim. Bu horary açılımı aklınızdaki kişi evet size doğru adım atacak ve gerçekten bu olay mutlu sonla noktalanacak. Tekrar bir başka horary videosunda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.